Çoğu kırılmış, bir kenara atılmış vaziyette. Yavuz Oymak ve kameraman Gökhan Aktaş bugün oradaydı. İşte izlenimleri.
Mezarlığın içinde son derece üzücü ve yürek yakan görüntüler var. İşte onlardan bir tanesi mezar taşları yıkılmış, parçalanmış ve kullanılamaz hale gelmiş. Özellikle gece saatlerinde bu mezarlık madde bağımlılığının adeta meskeni haline geliyor. İşte görüntü, işte manzara. Mezar taşları parçalanmış, yıkılmış ve buraya adeta istif edilmiş. Görüntü her şeyi anlatıyor.
Burası İstanbul'un merkezindeki Kozlu Mezarlığı. Hem tarihi hem de Cumhuriyet sonrası mezarlar yan yana ama durum hiç de iç açıcı değil.
Mezarlığın içinde dolaşmaya devam ediyoruz ve hep aynı manzarayla o üzücü, can yakan görüntülerle karşılaşıyoruz. İşte bakın mezar taşları tamamen yarılmış, parçalanmış ve bu mezarda maalesef işte bu hale gelmiş. Yaklaşık yarım saattir mezarlıktayız ve her köşe başı, her mezarlıkta maalesef durum aynı. İşte bakın bir mezarın hemen başı burası ve paramparça edilmiş taşlar.
Mezarlığın nasıl bu hale geldiği belli değil. Ortalıkta ne güvenlik var ne de bu sorumsuzluğun bir cevabı.
Burası da mezarlığın başka bir noktası. Tanıklık ettiğimiz görüntü yine aynı. Mezar taşları işte gördüğünüz gibi yan devrilmiş ve plastik levhalar dahi kırılmış.
Bir insan ne kadar vicdansız olabilir? Hele